Digitoll'den herkese merhaba. Bu hafta yine sosyal medyadan yeni oyunlara, teknoloji devlerinden bir sürü haberi bir araya getirdik. Hadi başlayalım. Bu hafta bültenimizi tam bir züğürdün çenesi haberiyle açıyoruz. iki bin yirmi birin teknoloji trendleri bu aralar en çok konuşulan meselelerden. Bir önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda bizi trend olarak kripto para ve blockchain bekliyor. E, bekler tabii. Bitcoin bu hafta yirmi üç bin dolara aşarak tarihi bir rekor kırdı. yirmi üç bin dolar deyince pek havalı olmuyor. Türkçesi tam yüz yetmiş sekiz bin lira. Çok değil, iki bin on beş aralığında bir Bitcoin sadece bin iki yüz dolardı. iki bin on yedi aralığında coşmuş ve on dokuz bin dolara aşmıştı. Sonra da iki bin on dokuz Mart'ında üç bin dolara kadar gerilemişti. Şimdi tekrar rekor üstüne rekor kırıyor. Bizim kurgu bitene kadar yirmi üç üzerine çıkarsa hiç şaşırmayın. Kripto olsun ya da olmasın, bir işin içinde para varsa konu mutlaka güvenliğe geliyor. Yatırım yapmak, iş ve parasal işlemlerimizi halletmek için birçok mobil uygulama ve internet sitesi kullanıyoruz. Sponsorumuz eset bu konuyla ilgili on bin kişinin katıldığı bir anket yapmış. Buna göre dünya üzerindeki her on kişiden dördü en az bir finansal teknoloji uygulaması kullandığını söylemiş. Yine de az valla. Dünya nüfusu kaç milyar? yedi buçuk. Bunun yüzde kırkı kaç yapar?
Kırk yapar.
Yani üç milyar finansal aplikasyon kullanan insan. üç milyar potansiyel av demek. Hackerlar mutlu, hackerlar heyecanlı. Hele ki böyle Bitcoin fiyatlarının tavan yaptığı dönemler. Şu anda kolay ve hızlı yoldan para kazanmak isteyen milyonlar Bitcoin trenine nasıl binerim diye yana döne çare ararken mailinizdeki bir link ya da Bitcoin araştırmak için girdiğiniz bir site mayın tarlası gibi. Farkında olalım, gerçek olmayacak kadar güzel tekliflere kanmayalım. Pek çok ertelemenin ardından on Aralık'ta oyun severlerin beğenisine sunulan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi belli bir kesimden tam not almayı başarsa da birçok eleştiriyle de karşı karşıya. Oyun P C tarafında pek sorun çıkarmadı. Ancak konsol tarafında yaşanan sorunlar oldukça konuşuldu. C D Projekt Red de oyunun yeni nesil oyun konsollarındaki kullanıcıları pek de memnun etmeyen performansını kabul etti. Şirket PlayStation dört ve Xbox One'ın Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi kaldırmadığını belirterek özür diledi ve isteyen kullanıcılara para iadesi yapılabileceğini açıkladı. Öte yandan şirket oyun konsollarında yaşanan sorunları çözmek için Ocak ve Şubat aylarında önemli güncellemeler yapacak. Evet, haftanın olayı YouTube'un Türkiye'de yerel temsilcilik açma kararı aldığını açıklamasıydı belki de. Uzun bir açıklama yayımlayan YouTube, burada geniş bir kullanıcı kitleleri olduğunu, kendi önemlerinin farkında olduklarını ve bu işbirliğini Money Talks Baby korumak için tüzel kişilik olarak temsilcilik açacaklarını söylediler. Bildiğiniz gibi yasa sadece vergi verme meselesi değil, içerik özgürlüğü aslında meselemiz. Atılan bu adım YouTube'un video kaldırma isteklerindeki şartları ya da şirketin istekleri nasıl değerlendirdiğini etkilemeyecek diyen YouTube'a hükümet cephesinden de cevap geldi. Mustafa Varank, YouTube gibi bir global firmanın burada temsilcilik açması beraber hareket edildiğinde Türkiye'nin nasıl kazandığının güzel bir örneği oldu dedi.
Hakkımızda hayırlısı. Başka diyecek bir şey yok. Teknoloji sektörü son yıllarda tekelleşmenin en çok konuşulduğu alan. Geçen hafta YouTube bir yarım saat kapanınca neredeyse yer yerinden oynadı. Tüm dünya bunu konuştu. Ama bu bize tekelleşmenin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteren bir işaret sadece. Keza bu platformlar bize sadece içerik sağlamıyor, aynı zamanda verilerimizi de kullanıyor ve bu verilerden milyarlarca dolar kazanıyor. Geçen hafta size Facebook'a açılan antitrust davasından bahsetmiştik. Bu iş büyüyor. Şimdi de Google dijital reklam pazarını manipüle etmekle suçlanıyor. Amerika'da Google'a dava açan on eyalet Google'ı yasa dışı dijital reklam tekeli kurmakla suçluyor. Ancak mesele bundan ibaret değil. Wall Street Journal'da yer alan habere göre Google, Facebook'la bu konuda gizli bir anlaşma yapmış. Dijital reklam alanında Google'a rakip olabilecek denli büyüyen Facebook'u engellemek isteyen Google yetkilileri Facebook ile anlaşmaya varmış. Trilyon dolarlık bu anlaşma rekabet kurallarına aykırı olduğu gerekçesiyle soruşturuluyor. iPhone on iki ve on iki Pro Türkiye'de daha önce satışa çıkmıştı. Şimdi sıra geldi on iki mini ve on iki Pro Max'e. Sevgili Apple fiyatları mütevazı göstermek için çok çabalamış ve bol dokuzlu fiyatlar belirlemiş. Dokuzları okumaya başlıyorum. iPhone on iki mini dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin dört yüz doksan dokuz ve on bir bin dört yüz doksan dokuz lira fiyat seçenekleriyle geliyor. iPhone on iki Pro Max ise on altı bin dokuz yüz doksan dokuz, on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz ve on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira seçenekleriyle geliyor. dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz ve dokuz yüz doksan dokuz seçenekleriyle. Yalnız bu kadar dokuz olunca fiyatlar daha sempatik olmuyor gözümüzde. Onu da belirtelim. Qualcomm ve Google Android güncellemelerini iyileştirmek için yeni bir işbirliği yaptığını duyurdu. Bu anlaşmayla Android'in en çok sorun yaşadığı alanlardan biri olan işletim sistemi güncellemeleri için Google ve Qualcomm işbirliği ile birlikte cihazlar ilk dört yıl boyunca güvende olacak. Yeni sistem sayesinde akıllı cihazlar yıl içerisinde çok daha büyük güvenlik güncellemesi alabilecek. En az dört yıllık güvenlik güncellemesi de garantiye alınacak. Milli takım sponsorluğu ile dikkatleri üzerine çeken Vivo pazara hızlı bir giriş yaptı. Şirket biri giriş, biri orta, biri de üst segment olan üç akıllı telefon modelini Türkiye'de satışa sundu. Y yirmi, Y yetmiş ve X elli bir olarak adlandırılan modellerin rekabetin bol olduğu pazarda nasıl bir performans göstereceği merak konusu. Okumaya üşenenler, evet siz, biz, hepimiz. Facebook'un size bir müjdesi var. İnternetlerde meşhur T L D R yani Too Long Didn't Read adıyla bir uygulama başlatıyor. Yıl sonu toplantısında açıkladıkları yapay zeka asistanının adı T L D R'mış. T L D R. T L D R. Kullanıcıların çoğunlukla uzun metinleri okumaktan kaçındığını gözlemlediklerini, bu yapay zeka asistanının da özellikle uzun içerikleri okumaya üşenen kullanıcılar için oldukça işlevsel olabileceğini söylemiş. Asistan okunması uzun süre alan metinleri özetleyerek maddeler halinde kullanıcılara sunacakmış. Metinleri sesli bir şekilde okuma özelliğine sahip olacakmış. Yani hiç okumayalım, hiçbir şey okumayalım artık. Twitter halkların asla anlayamadığı retweet özelliğinden geri adım attı. Bildiğiniz gibi haberleri R T etmeden önce okutmak için bir özellik geliştirmişti. Biz de sizi bu konuda uyarmıştık. Hiçbir şey yazmadan R T butonuna basarsanız R T etmiş oluyorsunuz. Kasmayın demiştik.
Ama herkesin bir dijitolü yok tabii ki. Millet anlamadı. Söz konusu uygulamadan sonra R T oranı ciddi oranda düşmüş. Onlar da geri adım atmaya karar vermişler. Bu arada bir devrin daha sonu geldi. Twitter Periscope'u kapatacağını duyurdu. Şirket Periscope uygulaması sürdürülemez bir bakım modu durumunda ve bir süredir durum öyle. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde kullanımın azaldığını gördük ve uygulamayı destekleme maliyetinin yalnızca zaman içinde artmaya devam edeceğini biliyoruz. Sözleriyle canlı video imkanı sunan uygulamanın kapatılacağını söyledi. Gülmek için yaratılmış gözlerimiz için Twitter'dan bir hamle daha. Twitter kullanıcılarının eğlenceli ve viral hale gelen tweetleri daha kolay görebilmelerini sağlamak amacıyla kişiselleştirilmiş komik tweetler gündemi oluşturmaya başlayacağını duyurdu. Komik tweetler başlığı altındaki öneriler makine öğrenimi yoluyla belirlenecekmiş ve bizim beğeni ve paylaşımlarımızdan baz alınacakmış. Twitter'ın Topics diye bir alt kırılımı var uygulama içinde. Komik tweetler burada bulunacakmış. Bu arada Topics konu başlığı ile ilgili haber takibi için epey kullanışlı. Onu da söylemiş olalım. Her şey TikTok'laşıyor desek yalan olmaz. Facebook, TikTok benzeri yeni video ve müzik platformu Collab'i tanıttı. Şu an için sadece Amerika'daki iOS kullanıcıları tarafından kullanılabiliyor. Aslında Instagram Reels de TikTok mantığıyla çalışıyor. Collab uygulamasında kaydedilen içerikler Instagram ya da TikTok'tan farklı olarak çeşitli platformlarda paylaşılabiliyor. TikTok'ta dahil. TikTok'u öldürme planı bakalım başarılı olacak mı? WhatsApp Web'e görüntülü ve sesli konuşma özelliğinin geleceğinden söz etmiştik. Geldi. Zoom'a rakip olmak için Facebook'un bir hamlesiydi bu. Bizce elimizin altında sürekli açık olan WhatsApp'tan video görüşme yapmanın kolaylığı Zoom'u zora sokabilir. Bekleyip göreceğiz. Dizi dinlemeyebilir misiniz? Özellikle Aşk-ı Memnu'yu dinlemenin tadı hiçbir şeyde yoktur diye yazmış editörümüz, ben katılmıyorum. Ama başka bir şey yaparken, mesela fasulye ayıklarken ya da ütü yaparken en eğlenceli şeylerden bir tanesi gerçekten. Netflix geliştiricileri de bu tadı biliyor olmalı ki Audio Only özelliği getiriyormuş. Uygulama ayarlarından seçilebilen sadece dinleme seçeneği internet kullanımında veri tasarrufu da sağlıyor. Özelliğin belgeseller, stand-up gösterileri ve ses odaklı içerikler için oldukça işlevsel olabileceği tahmin ediliyor. Netflix yalnızca ses, audio only oynatma özelliği ise güncel olarak platformun Android uygulamasında sınırlı bir kullanıcı kitlesi için hizmete sunuluyor. Bize gelmesine birazcık daha var yani. Yılbaşında hepimiz evdeyiz. Hiç olmadığımız kadar evdeyiz. Kutlamaları da muhtemelen Zoom'dan düzenleyeceğiz. Zoom bu kadar para kazanınca tabii kullanıcılarına bir minnettarlık göstergesi olarak bir süreliğine uygulamadaki kırk dakika süre sınırını kaldırmaya karar vermiş. Artık bütün bir gece boyunca Zoom'u açık tutar, herkese yılbaşı soframızdan bağlanabiliriz. yirmi üç Aralık yirmi altı Aralık arası ve otuz Aralık iki Ocak arası kırk dakika süre sınırı yok. Bu hafta Dijital'ün sonuna geldik. Haftaya yine yepyeni haberlerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.